Dönebilir.
Totemi almıyorsunuz arkadaşlar. Kendi veriyor oyun. Kanka.
Attım Ignite'ı. Ignite'ı bastım bak ona göre.
Lan!
Aa!
Kanka!
W var mı W?
Var 5 saniye. Oğlum adam burada kaldı. Gözüküyor mu W atınca? Gözükmüyor ki. Kanka yürüdü bu, biliyor musun?
Aa ben bunu kesemedim.
Aha! Kanka vur. W'm resetlendi.
Tamam. Aa Ezgin geldi.
Hayır. Kanka kes şunu. Kaç!
Çık çık çık. Kaç az sıçra var mı? Sıçra var mı?
Yok yok.
E yok, E yok, E yok.
Aha! Ah be!
Aa oğlum ya.
Oğlum çok yakındı, çok yakındı. Güzel ama. Zevkli başlangıç. İki uzun kılıç daha aldım. Oh. Yattı bu arada. Bir canı var. Sonraki yetenekte ölüyor. <laughs> Of, inanılmaz ya.
Kanka.
İnanılmaz abi. İnanılmaz. Adama bak. Aa, manyak kafayı yemiş. Kanka Tristana koridoru otomatik ittiren bir karakter.
Ayarladık mı?
Buna gank atmak zor.
Evet. Oyna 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 vur. Öldü.
Aa, hayır. Enes kahramansın. Enes yapabiliriz.
Dur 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 dur.
Açı bekliyor şu an. Yürümeyeceğiz. Heh. <sighs> Var ya bir pixle keserim bunu ben de. Viego gelecek bize.
Ben de onu diyecektim. <laughs> Lulucan.
<laughs> Lulucan. Geldim buraya.
<coughs> Al. Buraya niye güzel bak.
Kanka kaçamasın diye oğlum. Kill lazım.
Git lan onları.
Ben burayı yerim kanka bu arada.
<clears throat> Onlar da seni yer.
Oha.
Yedim bak şu an.
Uçayım mı buna ben? Pat pat pat. Kanka.
Oba yok skillim yok. Açık mı? Tamam. Kurtardım. Derken kurtaramadım.
Oğlum adam ultimi dönüşerek dodge'ladı. Geldi bir de beni kesti sonra.
Basıyorum. Bastım.
Görürsem uçacağım. Uçtum.
Bir yüz alsana.
Flash yok bu arada. Öldün. Dayan. Dayan. M3.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Var mı bir şeyler bana?
Abi Oba.
Kanka bu ne hasar?
Lan ölürüm ben.
Hadi lan ben oldu kırılgan, vurun şunu artık ya.
Yok. Ben ne yapayım oğlum?
Kanka bitti oyun. Yani o nasıl ölmez abi? O adam nasıl ölmez ya?
Al kanka sen. Ben bir de gidiyorum.
Okey. Yan yana gidelim kanka. Sakın çok ayrılmayalım. Bak mantara bastın gidiyordun. Şu fake fiddle'lar da çok korkunç oluyor.
Ben lane'deyim kanka.
Uçacağım.
Yok kanka yapma. Adam var, adam var. Kanka o fake. Aa dön değilmiş lan.
Güzel oynadık.
Totem var mı?
Raptor 25 TL donate. Olabildiğince her gün açmaya çalışacağım Raptor. Çok teşekkürler burada donate için.
Sen mi kanka?
Olabildiğince her gün açmaya çalışacağım yayınları. Ama video daha ön planda benim için. Yani önceliğim her zaman YouTube'a video çıkarmak. Ben oraya söz verdim yani.
Ejder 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 ejder.
Her gün video atmaya çalışacağım diye. Önceliğim YouTube. YouTube'a videolar çıktığı zaman yayında olur yani. Yayın açarız.
Çok korkunç kanka.
Allah belanı.
Oba.
Şunu az bak. Bir saniye erken yapsa.
Tam totem atmaya gidiyordum kanka.
Aha.
Sen öldün.
Aman dikkat. 3 kişi gittiler bir yere. Aa, fake atmış bizim çocuk. Ama birebir ya. Birebir kanka da. Pek word bir birebir değil bu yani. Şu an bu takımın Ronaldo'su gitti.
Öldü mü? Viego yaşar için olabilir mi?
Yani 5v4.
Kanka, ölen kişi Teemo çok da şey değil şu an Teemo'nun ölmesi bence. Gel adam yardım istiyor, gel gel.
Hadi oldu mu? Ya bence vakit kaybettik şu anda mesela. Şuralardan bakıyor bize. Ultiyle girip çalmazsa Fiddle açacak ulti. Fiddle ulti açıyor. Kanka yani bu olmaz. Bayağı vurdum.
Öldü mü o?
Götürdü yine arka odaya ama kill aldı. Biz dağıldık burada kanka. Kaç.
Oy helal.
Öldüm. Flashları falan yok kanka. Ama Kassadin sattı. Ne işi var ki burada? Ne kesiyordu o?
Ne Q falan atıyordu herhalde.
Kassadin burada durarak sattı abi. Öldü bildiğin Viego'yu içeriye aldı yani.
Bu adam
Viego da içeri girdi.
Viego geliyor yine. Ben sana gelebilirler.
Yok yok ben geldim. Lan oğlum. Kanka. Kanka sen neredesin Enes?
Belki bak. Ben oğlum burada.
Sen benim yanımda oyna.
Oo,
Boş ver diğerlerini. FRKSZ Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Ne yapıyorsun kanka? 3-5 Mordi'yi bufflamaya niye gidiyorsun ki sen?
totem atıyorum totem.
Yanımda kalsan keserdik hepsini.
E verebilirim sadece.
Ver E'yi.
Şeyim yok.
Otoyu çıkarttık son anda da. Yetmiyor kanka. Daha kill almam, farm almamam lazım.
Hediye ne kadar? Oğlum sen niye bunu alıyorsun?
Fani alacağım.
Niye gidiyorsun? He. Bedi demişsin ya.
Viego çok fena şey yapıyor.
Niye oluyor?
Can dolduruyor. Takımda cellat etkisi yok.
<clears throat> Okey.
Fani alacağım yani. Adam bir dönüştü mü 300-400 can alıyor. Kesmesi iyice zor oluyor ondan sonra. Uğraşıyoruz yani. Ben uğraşmak istemiyorum Viego'yla.
Zor boyunuz da. Hadi.
Belli olmaz da 400 gold'u nereden bulacağım? Şu an onu düşünüyorum. Asıl Lulu da alabilir de hem saldırı hızı da veriyor ya eşya.
360 var.
Yani. İş yapar bence. Adam iyi oynuyor oğlum.
Anca bir W basabilirsem yani.
Aldı resete. Hayır bir de bu build'i kritik ya. Tek atıyor. Çok güzel oynuyor adam yani. Fiddle ulti açıyor. Açmıyor. Açmıyor. Açtı. Girdi Fiddle. Onu kestik.
Geldim mi? Ultim 10 saniye.
Kanka böyle kesmem gereken çok isim var da bu Grace ne yapıyor ya?
Bir çiçek atıyor. Şimdi de geldi. Tut, ultim var ama işe yaramaz ya.
Hop.
Oha Teemo'ya bak.
Teemo vurmadı. Ryze da vurdu. Gideyim can doldurayım. Zor bir oyun olacak. Hala bitmedi. Bayağı uğraşacağız. Bayağı uğraşacağız yani. Ama Viego dışında hiçbir iş yapmıyor.
Viego yetiyor tek başına göreyim.
O da doğru tabi de. Aldı resete.
Basın W basın W basın W basın.
Aa!
Oy kanka iyi yok yok skill yok. Ah be sonunda.
Aa, ölüyorum.
Sonunda.
Ölüyorum. Kanka vuramıyorum ben buna. Ebedi de bitse yine vuramazsam ayakkabıyı satacağım, Dominik alacağım.
Kanka bir de
Riton'un attığı nerf'ü kaldırdım.
bunlar
Geliyorum kanka. Hadi şu yatarsa win. Reset verme ama.
Sana E'ye basacağım. Basamadım. Kanka aldık. Ulan baron lan. Kanka sana yaklaşamıyorum, yaklaşamıyorum sana.
Baron baron.
Kanka benim canım sıfır.
Fiddle falan yok oğlum. Fiddle, Viego, Teemo yok. Vurun. Ryze'de flash yok. Çok güzel oyun bu. Ana kanallık oyun. Çaldırma şunu yine sakın. Sen şaka mısın?
Kanka önüne geçmesi gerek. Kanka. Yoksa bir şey basamıyorum.
Tilt oluş ve girişti bu yani.
Oo.
Bu sadece tilt oluş girişiydi.
Aa ben ne öldüm?
Bu ne yapıyor?
Önüne geçeceğim, önüne geçeceğim. Attım ona.
Ben bir çıktım.
Bir...
Allah belana.
Güzel.
Canım yok.
Sana bir can çalma lazım kanka da ne yapayım?
Kanoslamış yapacağım. Ayakkabıyı satacağım.
Sat sat.
Yani şu an satamam tabi de. O Teemo'yu kessek, fightlardık, oyunu kazanırdık. Net diyorum yani.
<coughs> Ayakkabıyı sat.
Kesinlikle. Anla ki.
Ayakkabıyı niye satmıyorsun? Yetmiyor mu para?
Şu an yok oğlum, 800 param var.
Ha. Yok. Gel gel çalla.
Mantarlar fena vuruyor mantarlar. Bu Teemo şu an çok kilit abi.
Aptal çarın bu kadar iş yapması inanılmaz ya. Ya gitme.
Yani mantara basanın hayatı değişiyor şu anda. Öyle bir oyun oynuyorsun. Ha, güzel bir pozisyon alma bu oyunu pentayla kapattırır bize bak, ciddi söylüyorum. Fiddle beni salmıyor. Ryze beni salmıyor. Bir hata yapsa birisi, artık hangisi yapacaksa o hatayı, ben oyunu taşırım. Rakibin hata yapmasını beklemek zorundayız. Evet, çıkmıyor kanka red. Aman ölmesin bu orada. Veya deminki gibi Viego satacak. Viego bir baronun orada sattı ya. Bir de ittireceğim. Gel kanka. Ver coşkuyu bana.
Kim o burada bir yerde.
Şimdi uçayım mı?
Kanka bilmiyorum. Aha. Vur Viego'ya, vur Viego'ya.
Bayağı vurdum. Bayağı vurdum Viego'ya. Lan uçamadım.
Viego ölmeli, Viego ölmeli. Kasnetine geçti.
Kaçıyor. W'm yok. Bir vursam yatacak. Red'im var. Vurdum ilkine.
W, W1, W1.
Slovia. Bitkinliğim var. Koşuyorum önden. Nereden kaçmış lan?
Nerede kanka?
Kanka. Kanka gireceğim.
Kanka. Aman gel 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 adam lan. Devam.
Oh. Çok iyi de. İttireceğiz baya.
Sıçrası yok senin Ryze. Galiba yanlış söyledim.
Sen neye öldün ya?
Teemo'nun mantarına öldü herhalde.
Mantara gider oğlum o zaman skor.
Kime geldi?
Şey Viego'ya gitti. Orman öldü adam.
Ya daldın mı? Allah, o kime bak baba, çara bak çara bak.
Kanka bu ne?
Çara harika çara ya. Evet, atıyor oğlum. Daldın mı?
Param var param bir harcamaya gidelim. Oh, koruyucu mu kana susamış mı? Bu ne oğlum?
Aptal. Aptal çar.
Kanka ultim 2 saniye de ben oldu kırılgan kırılgan. Mordemiz yok kanka.
Oğlum adam mı sen?
Mordekaiser'imiz yok abi. Ignite'le oynuyor top lane, yok adam.
Fiddle ulti attı. Ananın amı ya. Bu nasıl olay abi?
Kanka kaçmaya çalışıyorum.
Kanka adam diye ulti atıyordu, o sırada bana denk geldi ya. Mal böyle mal olabilir mi ya?
Önümden çekildi. Of.
Ala bak ya.
<sighs>
Morde ulti attı, tam o sırada odadan çıktılar. Ben yedim ultiyi.
Oğlum şey çok kötü oldu. O orada Morde götürdü. Kassadin geriye kaçtı. Ulti bitti. Sen Domine'ye mi geçsem?
Ya tek galiba lan. Ya tek lan o. O değil Timo var.
Değil kanka.
Timo da
Değil, tek falan değil. Şu an iki mantar yiyen ölüyor bu arada. Fiddle da tehlikeli.
ne ara ya.
Baksana Morde'yi attı aşağı. Nasıl oynayacağız?
Şimdi Kassadin Ryze'in yaptığını...
Ryze'a deneyeyim mi?
Kanka yok yok, Ryze'da sezon yası var ki.
Arkadaşlar bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kassadin oradan oraya R atıyor sadece. O
Kanka pozisyonumu korumaya çalışıyorum.
oynarız bu arada.
Hayır ya. Of. Flash'ı varmış ki daha. Adam koydu 1v9 vallahi. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık Viego'nun abi. Viego taşıdı. GG, yapacak bir şey yok. Tertemiz oynadı.
Adam niye jungle'ın oyundaki en güçlü rol olduğunu <laughs> hepimize gösterdi. Gerçekten tebrik ederiz Viego'ya. GG.
People talking, let them hate. Brand new apartment.